Sadece büyük bir lider geleceği küçük kalplere emanet eder. Şimdi de biraz sınıf arkadaşlarımızın hazırladıkları 23 Nisan şiirlerini dinliyoruz.
23 Nisan, bugün sende bayrağım, daha şanlı dalgalan, bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Bugün başta tarihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı.
Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev.
Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
23 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum.
Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğü umut, sen ol çocuğum.
Bizi kurtaran önder inan, sözünü tutan sen ol çocuğum.
Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum.
Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven sen ol çocuğum.
Sana armağan etti ata bu güzel günü. 23 Nisan, bugün çocuk bayramı.
Sevin, oyna, gez, dolaş, senin bayramın bugün. Bayrağı sever biraz dalgalandır çövün.